Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Küçük Emiriko'dan tatlı bir video görüntünü sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın küçük yeğeninin tatlı görüntülerini, en özel ve en güzel karelerini, en e, sevecen paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.